Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için bir kaşık kıymayla harika lezzetli bir çorba tarifimle geldim. Hadi tarifime geçelim. Küçük bir tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı alıyorum. Eriyen tereyağımın üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı unumu ekliyorum ve unumun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Unum çok güzel kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı dolu dolu kıymamı ekliyorum. Kıymamı iyice kavuruyorum. Ağzını kapatıp kıymam pişene kadar kavuruyorum. Kıymam pişti, hazır. Şimdi içerisine suyunu ekliyorum. Toplamda 2,5 su bardağı su kullandım. Siz kıvamına göre kullanabilirsiniz. Bu tarifimden 3 kase çorba çıktı. Dilerseniz tarifimi çoğaltabilirsiniz. Çorbamın terbiyesi için 6 yemek kaşığı yoğurdumu kasemin içerisine alıyorum. Üzerine bir adet yumurta sarısını ekliyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Eğer ekşili sevmiyorsanız limon suyu eklemeyebilirsiniz. Çorbam 5 dakika kaynadı. Şimdi içerisine yavaş yavaş terbiyesini döküyorum. Sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişiriyorum. Eğer kıvamı koyu gelirse içerisine sıcak su eklemesi yapabilirsiniz. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip 10 dakika kaynamaya bırakıyorum. Üzerinin sosu için bir yemek kaşığı tereyağımı eritiyorum. Üzerine bir çay kaşığı toz biberimi ekliyorum. Bir çay kaşığı da nanemi ekleyip tekrardan kavuruyorum. Tereyağlı sosumuz hazır. Çorbam pişti. Şimdi altını kapatıp üzerine eritmiş olduğumuz tereyağlı sosumuzdan döküyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bu harika çorba tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınızı bekliyorum.